Merhaba arkadaşlar, bu yeni bir videoyla birlikte arkadaşlar. Bu sizlerle Bed Wars oynuyorum arkadaşlar. Bed Wars'un yepyeni bir bölümü arkadaşlar. Biliyorum ki çok zamandır gelmedi Bed Wars arkadaşlar. Niye? Çünkü arkadaşlar tabletim sıkıntı oldu. Yeniden başladık. İki abonemiz oldu. Yani bakacağız. İlerleyenlere bakacağız. Şu anda lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani lütfen bir kişi daha abone olmuş bana. Adı kim bilmiyorum. Beni izleyenler söylüyorum. Minecraft P Türkiye, Emre Bozkurt 5'e izlemiş. Melih Oyunda Gaming. Evet, bunlar izlemiş arkadaşlar. Biri abone olmuş. Bilmiyorum kim ama. Şimdi yalan söyleyemeyim arkadaşlar. Tamam şöyle. Stick alalım. Şöyle şöyle şöyle. Demeye kalırsak tamamdır. Bu kadar da yemek. Acaba yolu yaptılar mı? Onu düşüneceğim. Yolu yaptılar, yatağı kapatmadılar. Kesin bak öyle. Şöyle ulan abi. Bu yüzden mi? Bu yatağı niye kapamıyoruz? Allah'ın seversen. Baba. Diyeyim şimdi. Olmuş olmuş. Bakayım. Abi düşeceğim lan. Yürüyemiyorum. Heyecandan ellerim titriyor arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet, Green has destroy. Bak, Green has destroy. Ben de şu anda lag olmuyor. Uuu, tag life. Alalım da. Kapattım ben azıcıktan ya. Bir şey olmaz. Ben şimdi kazma alacağım, gideceğim. Öldüreceğim herkesi. Şuradan birazcık alalım. Lag oluyor bu serverda da ya. Ben ne yapacaktım ha? Kazma alayım. Arkadaşlar bir kere yine stick aldım. Ben çok stick almam. Ben şu anda herkes ortaya yol yaptığını düşünüyorum. Şimdi gideceğim, şunları saldıracağım. Ya abi ya, neyse. Ben dalacağım yine. Anan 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 anan. Abi ne biçim düştüm ya. Şunlar bize saldıracaklar. Team'ler lan bunlar.
La yellow biziz la. This is Sparta, Sparta. Şşş. Red adam. Öldürürüm lan seni. Gel kardeşim, şunu öldürek. Geliyorum kardeşim. Gel lan. Seni ananı babanı soyunu sopini. Az önce beni öldürdün değil mi sen? Koyayım ben sana öyle. Allah! Lan oğlum bize vuruyor. Kardeşim yardıma gel kardeşim. Oğlum bana vuruyorlar lan. Bana vuruyorlar. Öldü. Aa, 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 ya öldüm. Kardeşim yaptın ayıp yani. Ayıp. Ayıpın ayıpı ya. Beni bırak da orada tek başıma. Rezillik. Utanmazlık. Düz. Düz. Sparta. Sparta. This is Sparta. Gelsene da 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 da. Hadi gel. Gel dostum gel gel. Hadi gel dostum gel gel. Vur bana, vur bana. Düşersin aşağı. Ulan düşmedi. Geliyor dostum. Yekeleyin önü. Senin dut gelmişini geçmişini soyunu sopini. Ananı soyunu sopini. Vurun lan onları. <laughs> Öldü. Salak. Düz. Düz. Sparta. Sparta.
Neyse. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da yendik. İzlediğiniz için teşekkürler. Günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Skinimi değiştireceğim.